Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Survival Games bölüm 9 oynuyoruz. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın ve sağ alttaki butona basarak like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bölüm 9 bugün başlıyoruz. 0 başla. Evet. Şöyle giyelim. Evet, şimdi yardır. Arkadaşlar sevdiğim maplerden biri de bu. Güzel bir map. Bu arada çok az kişiyiz. Kim vuruyor lan? Arkadaşlar bir arkadan bize çaktı birkaç tane. Ve acıktık. Of of of, hayır. Hayır. Ananı. Arkadaşlar vurur saldı. Vurur saldı. Ciddi ciddi aldı. İki canım var. Kaç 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 hadi ya. Allah'ım. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ebeni kaçırayım senin. Tekstür pek. Ebeni kaçırayım senin. Ya abi ne kadar buglu bir map bu ya. Ne? İki kişi kaldı. İyi şanslar. Aa! İkimiz kaldık. Ananı. Lan vur sallıyor adam. Aa, kalbim. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.